Melisa Özmen özellikle sosyal medyada çok tanınan bir isim. Özmen bugünlerde büyük bir hırsızlık mağduru, evine giren hırsızlar değeri yaklaşık 3 milyon lira olan mücevherlerini çaldı.
Para kasamın yeri burasıydı. Mücevherlerim vardı içerisinde. Zararım 3 milyon TL'nin üzerinde yaklaşık.
Cemiyet hayatının ünlü ismi Melisa Özmen hırsızlık mağduru. İstanbul Bağdat Caddesi'ndeki evine giren hırsızlar bir serveti çaldı. Kıymetli mücevher kolye, bileklikler ve birbirinden pahalı saatler böyle götürüldü.
Burada siyah renk dijital kasam vardı. Yeri burasıydı. İçerisinde mücevherlerim vardı.
İki hırsız 11 Ekim sabah 3'e karşı Bağdat Caddesi'ndeki işte bu apartmana giriş yaptı. Öyle ki apartmanın şifresini biliyordu ve şifreyi girdikten sonra apartmana girdiler.
Elini kolunu sallayarak çok rahat bir şekilde girip çıkıyor hırsızlar.
Apartmanın arasındaki bu hole geldiler ve işte bu balkon camından o eve giriş yaptılar.
Çok profesyonelce tasarlanmış bir olay olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen tasarlanmış.
Hırsızlar kameranın açısında, başlarında kapşon, yüzleri görünmüyor. Daireye girip çıkmaları ise sadece 6 dakika sürdü.
Tamamen bilen birinin yapmış olduğu bir organizasyon yani. 6 dakikada girip çıktıkları kamera görüntülerinde görülüyor. Yani oldukça kısa bir süre bir hırsız için. Evi bilen biri olduğu da buradan zaten anlaşılıyor.
İşin ilginci, eve giren hırsızlar hiçbir odaya dokunmadı. Herhangi bir odada kıymetli ziynet eşya aramadı. Öyle ki iki hırsızın hedefinde hemen karşıdaki Melisa Özmen'in yatak odası vardı. Yatak odasına girdiler ve önce o para kasasını aldılar.
Zümrüt ve yakut safir taşlı kolyelerim, yüzüklerim ve pırlanta gerdanlıklarım vardı.
Hepsi gitti mi şimdi?
Birçoğu gitti.
Şüphelendiği isimleri ifadesinde polise tek tek söyledi. İki hırsız hatırası olan takıları da çalmıştı. Özmen şüphelilerin yakalanmasını istiyor.
Cenazemin olduğu bir dönemde bana yapılan bu hareketin bedelinin adalet karşısında da ödenmesini istiyorum.